This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Deniz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Jungle'da bir Khazix videosu çekmeyi planlıyorum. Invade dediğimiz için Blue'umu kaptırdım. Ancak çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Karşının Blue'sunu alabilirsem eğer hiçbir sıkıntı olmayacak. Tek başıma red'i aldığım için çarpı kullanmak zorunda kaldım. Umarım bu red'i alabilirim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Bu benim için bayağı önemli. Bir de zili açarsanız her gün akşam sekizde video atmayı planlıyorum. Pazar günleri haricinde. Ee, onun dışında ürünleri ekranlara veririm. Ee, şu anda kısa bir jungle fast dönme olacak. Oraya geçelim. Ondan sonra gank atmalara gelirken video kaydını tekrar başlatırım. Bir, bir de move atalım arkadaşlar. Lane'i biraz fazlaca itmiş. Hem belki kill çıkar. Kill çıkamasa bile en azından belki şey alabiliriz. Karasat alabiliriz. O da olabilir. Şöyle işaret atalım, gelmesin. Hiç gerek yok. Ama adam bize devam ediyor. Büyük hata bu arada. Öldü şu anda bu arada arkadaşlar. <clears throat> Kha'Zix'e karşı bir versus bir atmaya çalışmayın arkadaşlar. Özellikle Twisted Fate gibi teleportlu oynuyorsanız. Dostlar şimdi base attık. Base'imizde bir adet dişli kama aldık. Ee, Kha'Zix'in iki türlü build'i var. Biri Draktharr'lı, biri Sinsi Pençeli. Açıkçası ben ikisini de seviyorum. altı level olduğunda hangi e, ultimin upgrade'ini yapacağıma göre de değişecek alacağım şey. Eğer ultimi upgrade'lersem Sinsi Pençe alacağım. Q'mu da upgrade'lersem de Draktharr almayı planlıyorum daha yüksek bir hasar için. Onu ilerleyen vakitte göreceğiz. Eğer çok kasılırsam açıkçası Draktharr'ı daha çok tercih ederim. Devamlı çünkü adamların içlerini atlamayı planlıyorum o zaman. Bir de hemen bir gank atalım çok konuşmadan. Mid'den rahat bir kill çıkacak. Kill'i salmaya çalışmadım. Hatta kill'i almaya çalıştım. Ama aim'i kullanmak istemedim. Çünkü eğer bir yerden Vi falan gelseydi kaçmamız gerekirdi. V P geldi. Senin de eline sağlık. Şuraya bir yardım lazım. Ama biz bunu keseriz bu arada arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı çıkmaz. Aim'i çok kötü attım. Adam da flash'ı çok kötü attı. Olsun. Kill'i çıkarttık. Bu bizim için yeterli açıkçası. Hemen şuradan bir blue'umuzu almaya çalışalım. Aslında şu an ejderi de alabiliriz direkt serice. Bir ejderi almaya çalışalım. Biraz uzun sürecek. Ben buraları bir keseyim. Adama gitmeyi planlamıyorum çünkü bizim adamı orada sıkıştıracaklar. Can değerim de düşük. Şimdi gidebilirim ama. Evet, çarpı da boşa attık. Çok güzel oldu bu.
Şöyle bir killimizi tekrar alalım. Twisted Fate arkadaşlar şu anda bildiğiniz trollüyor. Bunu yapmaması gerekiyor. Bana bedava beni bedava kastırıyor şu an açıkçası. üç sıfır bir olduk. Dakika daha sekizde. Ben bu oyunu çok büyük ihtimal domine eder, direkt bitiririm. Vi de top'a gitmiş. Mantıklı bir hareket değil. Nedenini de söyleyeyim. Bu arada ben Q geliştireceğim. Bu arada bu oyun muhtemelen on beşte F F'lik bir oyun. Kısa bir video paylaşmış gibi olacağım sizlerle. Olsun. Yine de, e, en azından kötü bir başlangıç atmamıza rağmen nasıl çevirdiğimizi göstermiş olduğumu düşünüyorum. Adamın hemen bir redini alalım. Dive atılabilir oraya. Kesinlikle dive atılabilir. Ha, şunu da alalım. Çok güzel. Arkadaşlar Twisted Fate'in oyunu şu anda bitti. Hiçbir şey yapamaz. Ee, ve zaten şöyle bir durum da var. Eğer Twisted Fate oynuyorsanız bu rune çok yanlış. Bunun yerine rune değiştirme vardı. İsmini şu an hatırlamıyorum. Onu alın ve pasif oynamaya çalışın. Alt level olduğunuz zaman da sadece ultinizle bir yerlere gidin. Veya teleportunuzla bir yerlere gidin. Onun dışında yaklaşık olarak herhalde üç dakikadır falan adam kırk dört C S'te geziniyor ortalıklarda. Çok geri düştü. Bu saatten sonra Twisted Fate olduğu için toplayabilir mi? Toplayamaz. Çünkü karakter zaten o kadar da güçlü bir karakter değil. Kasılması gerekiyor. Bir de tekrardan move atacağız. Aslında iki bin paramız var. Base atmamız gerekiyor ama biz atmayalım. Adamı tilt etmeyi oynayalım arkadaşlar. Çünkü jungle oynuyoruz. Tek amacımız aslında adamı tilt etmek. Eğer ulti atmak için beklerse kesebilirim bu arada. Şuna vurursa Ziggs'imiz orada bir tık kötü oynadı arkadaşlar. Move'u bize atmış derken, e, kendisinin kaçması pek mantıklı değildi. Böyle geldik. O yüzden direkt alameti alalım. Boş durmamış oluruz. Tekrar bir mid'e move atıyoruz arkadaşlar. Alameti açmak istiyorum ben burada. Kuleden bir daha hit yiyeceğiz. Burada flash atmaz mı yoksa öleceğim. Dodge'ladık ama yine de öldük.
Yine ikinci defa aynı hatayı yaptım. <clears throat> Olabilir. Geçelim. Ejder'e doğru move atıyorum şu an arkadaşlar. Alev ejderi olduğu için bizim için çok değerli. Ee, atan takımda Ejder Khazix diyorlar. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. İki defa boş yere öldüm. Neden boş yere? Mid'e gidiyorum. Ee, çok da rahat skor çıkartabilmem gerekiyor. Ancak adam akıllı bir takip edilemiyorum bir türlü. Yani full canlı olan adamın kaçmaması lazımdı. Yine mid'e gidiyorum şu anda. Yani. Şöyle adamı direkt keselim. Buradan da hemen ejder'e gireriz. Çarpımız yok ama çaldıracağımı düşünmüyorum. Normalde bunu yapmamam lazım. Çünkü bu çok önemli bir ejder. Ama Vi'ın bu taraflarda olduğunu düşünmüyorum. Bu tarafta olsa bile bota gider. Şu an botta bir savaş var. Ki bottaymış da. Ee, bu alev ejderi arkadaşlar adamlarımdan daha önemli. Açıkçası bencil oynamanız dediğim gibi tavsiye ederim. Tabii eğer iyi oynuyorsanız bu arada. Şöyle bir kill aldık. Bir ulti daha atıyoruz. Şöyle bunu da aldık arkadaşlar. Double kill'imizi de aldık. Buradan çıkıyoruz direktmen. Bize saldırıyor. Geri çıkacağım. Çok fazla uzatmayacağım. Hani nedeni dediğim gibi iki defa uzattım ve öldüm. Hiç gerek yok. Ben daha çok burada bunu vadiyi açmak istiyorum bu tarafa doğru. Çünkü buradan ilk kule gold'u almak istiyorum. Süre geçecek. Farkındayım. Ee, muhtemelen iki saniye farkla ilk kuleyi alamayacağız. iki saniye değil mi? Neyse geçelim. Buradan bota move atacağım arkadaşlar. Vi'yi de orada gördük. Ben daha güçlüyüm ama unutmayın Vi karakter olarak sizden daha güçlü. V S'lerde daha doğrusu. Daha güçlü. Buradan Vi'yi gitsek aslında tekleyebilir miyiz diye düşünüyorum. Bir yandan sıkıntı. Çünkü Vi ile aynı anda üç vs üçe girersek muhtemelen kaybederiz. Bizim takım daha geride. Ama Ziggs de geldi. Çekilirse keseriz. Şu an bait atmaları lazım. Atacaklar mı bilmiyorum tabi. Şuradan yürüyeceğim ben. Şöyle bir işaret atalım. Brand bir ulti, e, Bard bir ulti atsa aslında çok tatlı olacak. Beni tuttu ama sıkıntı değil bu arada. Şunu kesersem hayattayım. Şöyle bunu da keseriz. Bizim takım tamamen ölmüş arkadaşlar. Hiç hoş bir şey değil. Biz de öldük. üçte üç verdik adama. Yani takımın nasıl öldüğüyle alakalı hiçbir fikrim yok. Çok kötü oynadılar muhtemelen orada. Neden böyle söylüyorum? Çünkü kafamda iki kişi vardı. Onlar da üç vs iki atıyorlardı ama yine de kaybettiler. Olsun. Geçelim buraları biz. Buradan kill'i çalacağım bu arada.
Bard çaldı. Olsun, hiç sıkıntı değil. O da alabilir. Şu an Vi çok güçlü arkadaşlar. Vi şu an bizim bayağı bir önümüze geçti. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Orada çünkü her türlü shutdown da verdik adama. E'yi upgrade'leyelim. Daha mantıklı olur. Vi'yi burada yakalayabilirsek kesebiliriz bu arada. Ama buraya gelir mi onu bilemiyorum. Zannetmiyorum da geleceğini. Buradan bir bota gidebiliriz direktmen. Botta güzel skor çıkar gibi gözüküyor. Şöyle alıp çıkalım direktmen. Güzel iki skor aldık. Flash'ını aldık. Ee, Twisted Fate kaşınıyor bu arada arkadaşlar. Gerçek anlamda kaşınıyor bu arada. Ejder'e doğru gidelim. Burada durmaya hiç gerek yok. Gereksiz yere duruyoruz. Şu an Vi gelirse çok güçlü. Ee, sıkıntı yaratabilir bize de. Ki Vi bu tarafa doğru geliyor. Ejder'i aldık. Burada ölmüş olabiliriz. Mecbur flash atacağız bu arada. Şöyle bir kaçalım. Ölürse çok iyi. Tamamdır. O da flash attı. Canımızı toplayacağız. Buradan geri fight'a doğru gidebiliriz. Canımızı toplayacağımız için. Yine E-skill'in beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Şuradan hemen arkadan bir move atıyoruz. Yetmedi hasarımız. Hemen bir geri çıkalım. Tamam, flash'ını aldık. Aksiyon bir türlü bitmiyor ve mid kulesini bir türlü düşüremedik. Mid kulesi normalde çoktan düşmesi lazım çünkü bizim takımda Ziggs var. Olur öyle. Biz alalım kuleyi ve çıkalım hemen buradan. Tahsillerimiz bitiyor. Almamız gerekiyor. Bu arada çok fazla hasar yiyoruz. Ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada kesinlikle bir e, yılan dişi ihtiyacımız var. Çok fazla kalkan basan var kendilerine. Açıkçası şöyle şunu tekleyelim. Çıkalım buradan hemen.
Vi'yi gördük. Vi şurada. E, E'sinin e, hasar kısmı gözüktü. Eğer buradan biri geçerse Varus özellikle tekleyeceğiz direktmen. Öldürdük. O da güzel. Bu da öldü arkadaşlar bu arada. Bunu salabilir miyiz? Evet ama salmayacağım. Dediğim gibi hiçbir şekilde kill salmayı planlamıyorum kimseye. Oraya girmem. Ee, iki tane tank karakter hiç girmeye gerek yok. Bard da açıkçası biraz troll bir insan. Şu kuleyi almak daha mantıklı şu anda. Şunu tekleyelim ultisini açmadan. Sonra sıkıntı yaratmasın bize. Şöyle bir E atacağım. Çok hata bu arada o E normalde. Çünkü hiçbir yeri görmeden direkt E basıyoruz orada. Şunu alıp direkt base atalım. Ejder'e zaten elli saniye kaldı. W'lerim çok kötü gidiyor şu an, farkındayım. Dostlar oyun devam ederken şundan bahsetmek istiyorum. E, farkındaysanız duymuşsunuzdur da eminim duyuyorsunuzdur. Videoda devamlı bir klik sesi geliyor. Mouse'umun klik sesi o. Bunu videoda nasıl engelleyeceğimi açıkçası bir türlü bulamadım. Eğer bildiğiniz bir montaj programında veya bir e, video çekme programında bunu engelleyici bir şey varsa söylerseniz çok sevinirim. Çünkü bana çok büyük sıkıntı yaratıyor şu anda. Worth bir hareketti bu arada. Çünkü ejder çıkarken bunu yaptı. Burada bunu da kesebiliriz. Rahatça. Sonra da ejderi alırız. Son ejder dostlar. Ee, o yüzden adamı kovalamadım. Bu ejderi almak daha iyi. Dakika yirmi üçte son ejderi almış olacağız. Yani oyunu kazandığımızın aslında tam bir resmiyeti bu şu anda. F F verse yeri ben normalde on beşte F F verecekler diye düşünmüştüm ama çok fazla sattık topluca takım olarak. Ondan dolayı da F F vermeyi tercih etmediler. Yine de kazanacaklarını düşünmüyorum. Çok takım olarak gerideler şu anda. Yani iki on bir e, tilt olmuş bir Twisted Fate'leri ve bir yedi Nasus'ları, sıfır beşte A D C'leri var. Karşı takımda sadece Vi iyi durumda. O da bizden aldığı shutdownlar sayesinde. O da bizim hatamızdı. Şöyle işaret atalım. Vi buradan gelecek çünkü çok büyük ihtimalle. Biz de arkalarında duralım. Evet, Vi de geldi şu anda. Şöyle dalalım. Nasus'un çürütünden bir türlü çıkamadığımız için fight'a da gidemedik dostlar. Şöyle üçte üç de attık.
Sürekli bizim bu e, hareketlerimize geberdiğini söylüyor ama alakası bile yok dostlar. Kendi hatasını ölüyor. Flash attı bu arada boştan yere düz vuruşum çıktıktan sonra. Neden kendi hatasına göre diyorum? Çünkü gereksiz yere saldırıyor insanlara. Bize çok odaklanmış. Anladığım kadar tilt olmuş. İnhibitörü alalım. Ee, neyse arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum var. Ee, ben video çekmede açıkçası acemi bir insanım şu anda. Zaten diksiyonumdan falan da fark ediyorsunuzdur. Konuşmamda bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ama bazı yerlerde konuşacak bir şey bulamadığımda ığlamaya başlıyorum. Bunun için de kusura bakmayın. Şöyle bir durum var. Ee, yine yaptım. <laughs> Dostlar, e, hangi video, hangi karakteri çekmemi istiyorsanız bunu söyleyin bana. Ben de size göre karakter çekebilirim. Sizin isteğinize göre. E, troll içerikler çekmeyi düşünüyorum. Bunları hafta sonu yapabilirim ancak. E, arkadaşlarımla beraber bot lane'de aklımda şu anda bir Swain içerikli videolar var. Swain Urgot tarzı böyle. Yani çekme odaklı. Bunun dışında eğer istediğiniz bir hero varsa bana söyleyebilirsiniz. İstediğiniz bir lig varsa onu da söyleyebilirsiniz. Ancak şu anda oyuna ara vermişken döndüm tekrardan. Ee, ondan dolayı elmas ve üzerinde hesabım yok. Zaten bu hesabı da muhtemelen sizlerle birlikte sezon başladığında bir elmasa kasmayı düşünüyorum. Muhtemelen gümüş atacak beni tekrardan. Çünkü bu hesap şu anda gümüş bir. Onunla beraber sizlerle güzel şeyler yapabiliriz. Umarım sizlerle beni izleyip yaptıklarımı yaparak lig atlamaya çalışırsınız. Farkındaysanız doğru düzgün chat yapmamaya çalışıyorum. Bunun en büyük nedeni de arkadaşlar oyuna chat yaparak bir yere varamazsınız. Sadece insanlarla kavga edip durursunuz, o kadar. Elinize de hiçbir şey geçmez, oyun kaybedersiniz. Blue'ya bile şu an W atamayacak duruma gelmişim. Neyse, on altı olmaya çalışıp tam gücümüzü elimize alalım. Çünkü Khazix on altıda çok güçleniyor. on altıda peki neyi fullleyeceğimizi düşünürseniz ben şu karşı takımda açıkçası ultiyi fulllemeyi mantıklı buluyorum. Çünkü Vi bana ulti attığı an zaten, bu arada kucağımıza Vi geldi. Vi bana ulti attığı an zaten görünmezliğim gidecek. Artı Twisted Fate'in ultisi de benim görünmezliğimi kapatıyor. Şöyle pentamız yok ama bir quadramız var. Buradan da oyunu ufak ufak bitiririz muhtemelen. Ee, oyun sonu ekranını fotoğraf olarak sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Şu anda da ekrana muhtemelen koymuşumdur hasar tablosunu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bir adet ve e, zili açmayı lütfen unutmayın. Penta atmak için uğraşmayacağım arkadaşlar. Çünkü bu bir dereceli oyun. Size tavsiyem bu yerlerde trollemeyin. Buradan dönen çok fazla oyun var. İyi günler dilerim sizlere.